Buyurun bakalım. Evet.
Vay anam, vay babam. Canım ciğerim, bu nedir lan Ramo?
Ya bunlar Ramo'nun zor günler için saklamamı istediği silahlar. Açmanın zamanı geldi ha evlat.
Öyle babam.
Ulan kardeş alacağın olsun, bizden de mi sakladın?
Burada bir orduya yetecek kadar silah var kardeş.
Ramo'nun başlatacağı savaş için de bir ordu gerekir değil mi?
Biz safları sıkı tutalım da orduya gerek yok benim babam.
Aynen.
Durumu nasıl?
Merak etmeyin, kurşun sıyırmış. Yarayı sardım, ağrılar için de iğne yapacağım.
Tamam. Ne gerekiyorsa yap. Götürün şunu.
Nereye? Nereye? Bırak! Bırak beni! Neslihan sen ne yapıyorsun Neslihan ha? Ne yapıyorsun sen? Bak! Bak bırak beni! Neslihan! Abim bunu yanına bırakacak mı Neslihan ha? Ne yapıyorsunuz siz?
Sen benim oğlumu öldürmeye cüret edeceksin. Hem de benim evimde. Yanına mı kalacak?
Senin o ruh hastası oğlun var ya, ruh hastası oğlun. Beni zorluyor. Ben kendimi koruyorum orada.
Yalan söyleme. Benim oğlum öyle bir şey yapmaz. Hadi yaptı diyelim. Karısı değil misin?
Karısı olayım olmayayım ne fark eder? Kimse beni yapmak istemediğim bir şeye zorlayamaz.
Kes sesini. Sen dua et oğluma bir şey olmadı. Yoksa ben sana yapacağımı biliyorum.
Bırak, bırak beni lan. Bırak beni. Bırak! Bırak dedim sana. Bırak! Bırak lan beni. Lan. Bırak şunu!
Açın lan şunu! Aç şunu Neslihan! Neslihan abim duyacak Neslihan! Gelip hepimizi öldürecek! Duydun mu lan beni? Duydun mu?
Kal orada, aklın başına gelsin.
İndik bir alamete. Allah sonumuzu hayretsin bakalım.
İstemiyorsan gelme Şahin.
Saçmalama oğlum. Onun için mi diyorum ben?
E ne geveleyip duruyorsun oğlum o zaman ağzında yok. Bindik bir alamete bilmem ne.
Bak kardeş. Ben bu kıza güvenemiyorum. En nihayetinde Alp'ın yanında çalışmıyor mu?
Lan oğlum Neşe Alpay'ın yanında çalışmıyor ya. Ya o şerefsiz zorla tutuyor oğlum kızı. Sen neyini anlamıyorsun ya? Kız canının derdinde ya. Hasbinallah ya. Bana bak. Bana bak lan. Oğlum bak gelmek istemezsen zoruma gitmez.
Ya saçmalama.
Gerçek diyorum lan. Oğlum sen beni biliyorsun, ben seni biliyorum. Sen benim canımsın lan. Ciğerimsin lan. Ben sana hiç gönül koyar mıyım? Benim öfkem Ramo'ya, Ramo'ya. Neyse. Şu Alpay'ın bir biletini bir keselim. Herkesin işine gelecek zaten.
İnşallah kardeş. İnşallah.
Neredesiniz oğlum?
Geldik abi.
Alo. Ha. Tamam ben hemen geliyorum. Sakın ben gelmeden bir şey yap.
Ramo, bütün gün sana bakındım.
Kendisi burada yok. Ben yardımcı olayım.
Buraya da mı çöreklendin?
Ha, çöreklendim. Ne yapacaksın? Sana dedim bana bulaşma.
<laughs> Ya bulaşmak istiyorsam? Ne oldu? Ramo anladı mı gerçek yüzünü?
Cavidan. Git.
Sen kimsin ki beni bu evden kovuyorsun ya? Sen gidersin. Ben kalırım canım. Bunu unutma.
Beni hiç tanımıyorsun Cavidan. Yerinde olsam bundan sonra bana yaklaşırken biraz daha düşünürüm.
Hoş geldiniz abi.
Nasılsınız koçlar?
İyidir abi sağ ol. Biraz yoğunluk var işte.
Doğan'la Şahin nerede?
Bilmiyoruz ki abim.
Var mı yapılacak bir şey?
Abi vallahi az kişi kaldık ya. Variller birikti.
Tamam kardeşim, ben birazdan gelirim yardıma.
Eyvallah abi sağ ol.
Cavidan.
Ne olmuş la buna? Neyse ben kaçtım.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyin.
Hadi bakalım. Birbirinizi kollayın ha. Sessiz ol. Sessiz gel. Ne oluyor lan?
Kaldırın lan ellerinizi. İndir lan silahları. İndir. Toplayın lan şunları. Aferin Neşe. Sen içeride bekle. Mal mısınız lan siz? Ha? İnsan her önüne gelene güvenir mi? Ramo abiniz size bunu öğretmedi mi? Hı? En son şu tombalığı öldüreceksiniz ki yaptıklarının neye mal olduğunu görsün.
Sakın Alpay. Sakın sade beni vuracaksın. Bu çocukların günahı yok.
Kes lan! Ey bak lan kardeşinin yüzüne. Ey bak ki ölmeden vedalaş. Bak lan!
Alpay, yemin ediyorum senin ciğerini sökerim. Hele bir kardeşime dokun. Hele bir dokun. Lan!
Alpay! Bekle! Bekle lan!
Gel Süleyman'a gel.
Ulan ben gelmeden harekete geçme demedim mi sana?
Hayırdır?
Bu iki kardeş benimle gelecek. Onları bırakacaksın.
Ramo bunları beni öldürsün diye yolladı. Sen şimdi elimden mi alacaksın Süleyman'a, ne iş?
Ulan başlatma işine gücüne! Çek şu adamlarını! Çek lan!
Sibel? Ne oldu burada?
Yok bir şey.
Cavidan'ı gördüm, yüzü pek bir şey olmamış gibi değildi. Ne oldu, bir şey mi dedi sana? Bir şey mi yaptı?
Niye ona sormadın?
E sana soruyorum işte.
Küçük bir konuşma geçti aramızda. Yani öyle önemli bir şey yok, hallettim ben. Bilirsin kendi işimi kendim hallederim.
Bilirim.
Bugün annen portakal bahçesinde sadece kolunun kırıldığını anlatmadı.
Başka ne anlattı?
Babanın ölüm emrini veren ağa. Sen hep babamla dedemi suçladın ama hiç ağadan bahsetmedin. Kimdi o? Biliyorsun değil mi kim olduğunu?
Kimse kim? Bu benim davam. Davamdan da vazgeçmeyeceğim.
İstersen yardım edebilirim.
Neye yardım edeceksin Sibel? Dedeni öldürmeme mi?
Ölmesi şart mı? Bırak. Yaptığı kötülüğün cezasını yalnızlığıyla çeksin.
Ne demek istiyorsun? Olduğu gibi söyle.
Eğer kendi ailemin başına geçersem başka bir yol buluruz diyorum. Savaşmak zorunda kalmazsın.
Kardeş bir mevzu var ama rahatsız ettiysem.
Söyle.
Fatoş'u aradım da telefonu kapalı.
Niye aradın şimdi? Duysalar şüphe çekeceksin.
Ya ne bileyim kardeş, şöyle bir esti arayayım dedim. Ramo başına bir hal gelmiş olmasın?
Sizi anlıyorum gençler. Babanız öldürüldü. Siz de karşı harekete geçmek istediniz. Ama Ramo'nun bundan haberi yok. Öyle mi?
Yok.
Güzel. O zaten böyle bir tufaya düşmezdi. Neyse, Allah'tan vaktinde haberim oldu da yetiştim. Şimdi sizle ne yapacağız onu konuşalım ha?
Hayırdır, ne konuşacağız? Ya öldürün bizi ya salın gidek.
Anlaşıldı. Siz iki kardeş keskin sirke misali küpünüzü kırdıracaksınız.
Ne istiyorsun Süleyman Ağa? Bizi kurtardın. Eyvallah. Can borcumuz olsun.
Anladım. He, can borcu. Ama iki can borcu. Ben de merak ediyordum bu can borcunu nasıl ödeyeceksiniz diye. Ama benim size cazip bir teklifim var. Siz bu Alpay'ı öldürmek istiyorsunuz değil mi? Tamam. Ben size Alpay'ı vereceğim. Siz de bana Ramo'yu.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor.
Ama düşündünüz gençler. Size cazip bir teklif sundum. Bir taşla iki, hatta üç kuş birden vuracaksınız. Alpay'ı öldüreceksiniz, Ramo'yu öldüreceksiniz. Sonra ailenin başına geçeceksiniz. Bak adam da lafının üstüne arıyor. Alo. Ha, hayırdır Ramo gece vakti?
Fatoş'a ulaşamadım da telefonu kapalı.
Dışarıdayım. Nereden bileyim? Biraz işim var. Evdedir, bir şey olmaz, merak etme. Ben onlara söylerim, onlar sana ulaşır. Hadi eyvallah. Aklı fikri Fatoş'ta. Bir de o adamı var, boz mudur nedir? Sizi düşünen yok. Siz karar verdiniz mi?
Karar. Ha? Lafı hiç uzatmayak Süleyman'a. İstersen şimdi sık kafamıza, istersen Alpay'a teslim et.
Doğan doğru diyor. Ne yapmış olursa olsunlar aileden kimseyi satmayız biz.
Ha, tamam. Ramo'yu öldürmeniz gerekmiyor. Onu kapının önüne koymanız yeterli benim için. Hem böylelikle siz de Alpay öldükten sonra masada bir yeriniz olur. Hemen karar vermeyin. Azıcık düşünün, taşının, bir dolaşın. Hı? Sonra gene konuşuruz. Hadi gidin. Tamam, tamam. Hadi, hadi gidebilirsiniz.
Niye öyle bakıyorsun bana?
Nasıl?
Eğer söyleyecek bir şeyin varsa söyle. Bir sen kaldın zaten hesap sormaya.
Ramo'ya dua et.
Öfkelisin. Çünkü biliyorsun onu bıçakladığımı.
Aynen. Biliyorum. Ama sen de şunu bil Sibel. Bir daha olmayacak ha. Bir daha ona zarar veremeyeceksin. Ramo kendini sakınmaz. Seviyor çünkü. Ne yapsan razı. Ama ben değilim ha. Ben onu korumak için ne lazımsa yaparım.
Bu mesele Ramo ile benim aramda. Eğer unutup araya girmeye çalışırsan arada kalırsın.
Sen de bunu bil.
Bir şey mi var?
Yok kardeş, ne olacak? Fatoş'u aradın mı?
Kapalı. Süleyman'ı aradım. Haber verecek. Fatoş.
Ne diyor?
Abi beni aramışsın. İyiyim ben. Bir şey mi oldu? Yok bir şey Fatoş'um. Merak ettim sadece. Az kaldı sabır.